GEZ TV ve İzmir'e Dair TV izleyenleri, önemli bir konuğum var. Ben konuk demiyorum. Çok sevdiğim ve saygı duyduğum, hatta İzmir'in ve Türkiye'nin saygı duyduğu, yaptığı hizmetler ve Türkiye'de bıraktığı iziyle Sayın Doktor Burhan Özfatura ile bir söyleşi yapacağız.
Estağfurullah.
Niçin? Yaklaşan yerel yönetimler için. Başkanım, nasıl görüyorsunuz şimdiki belediye başkanlarını? Siz çok uzun süre İzmir'e hizmet ettiniz.
Estağfurullah. Yani şimdi tabii hepsini aynı kefeye koymak yanlış olur.
Mümkün değil.
Başarılı olanlar var, başarısız olanlar var. Ama şimdi yeni bir döneme giriyoruz.
Evet.
Bence aşılması gereken zorluklar var. Bir kere Türkiye'de şu anda gerçek anlamda demokrasi yok. Bir kere bağımsız yargının olmadığı, Yüksek Seçim Kurulu'nun yandaş göründüğü, artı her türlü baskının yapıldığı, fikir ifade, teşebbüs hürriyetlerinin, hatta can ve mal güvenliğinin olmadığı bir ortamda yaşıyoruz. Şimdi burada ama hala özellikle muhalefet partileri de olayın vehametini idrak etmiş falan değiller. Yani mesela ben İYİ Parti'nin davranışını hiçbir mantıkla ve ülke çıkarıyla bağdaştıramıyorum. Yani şimdi bence
Sizce tekrar ittifak, yani işbirliği mi yapılmalı?
yani İYİ Parti'nin davranışı, kararı AKP'nin ekmeğine yağ sürmektir. Yani şimdi burada artık parçalara bölünmüş bir seçmen tablosu içinde tek başına muhalefet partilerinin hiçbirinin ciddi bir şansı yoktur. Birçoğu muhtar bile seçtirecek kadar oya sahip değil. Ya buna rağmen herkes böyle bir hava atıyor. Tek başına gireceğim. Gireceksin de ne yapacaksın? Yani şimdi burada
Peki İYİ Parti'nin bir tezi var. Yani diyor ki biz sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nden oy almayız, AKP'den de oy alırız diyor.
yani o kendi şeyleri. Şimdi AKP'nin kabul etmek gerekir ki devletin kaynaklarını kullanarak sosyal yardım bahanesiyle, ihalelerle, istihdam partizanca kadro şişirmeleriyle ve bir de hiç bıkmadıkları din istismarıyla kemikleşmiş bir kadrosu var. Artı maalesef dinden önce politika geliyor.
Maalesef.
Yani şimdi burada cemaat diye milyonlarca kişinin beynini yıkayan din baronları açıkça oy ticareti yapıyor.
Öbür taraftan da devletin kaynaklarını hortumluyor. Şimdi Türkiye'de aslında tam anlamıyla bir antidemokratik ortam var. Bu ortamda tek yapılacak şey güçleri birleştirmek. Şimdi istatistik olarak, matematik olarak en son seçimlerde zaten yani çok da eski olmayan bir tarihte rakamlar ortaya çıktı. Ona göre şey yapacaksın. Yani senin oyun %10'a bile varmamış, kabadayılık yapıyorsun. Şimdi burada hiçbir şehir, yani ne İzmir ne bilmem ne falanın filanın hakimiyet sahası değil. Yani burada seçmenlerin de partizanca değil de kişilerin liyakatına ve hangi hizmetleri yapacağına dair çalışma programlarına göre oy vermesine yarar var.
Peki öyle mi geliyor seçmen?
Ama öyle gelmiyor. Şimdi herkes Ankara'da torpil peşinde. Yani Ankara, yani şimdi efendim ön seçim falan. Yani biz rahmetli Özal'ın itelemesiyle 83'ten beri hep politikanın içine girdik. Yani delegelerin nasıl seçildiğini, il ve ilçeyi ele geçirenlerin nasıl her şeyi lehlerine döndürdüğünü de biliyoruz. Ve maalesef Türkiye'de, üzülerek, utanarak söylüyorum, politikaya girenlerin çok az bir kısmı hizmet amacı gidiyor. Çoğu tayin, terfi, torpil, iş ve ihanet takibi peşinde.
Bir de başkanım buyurun lütfen.
Yani bir de bir şey daha şey yapayım. Yani şimdi öyle bir sistem kuruldu ki zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir fonksiyonu kalmadı.
Kaldı.
Yani 600 tane milletvekiline biz neye maaş ödüyoruz? Binlerce danışmana ve personele neye para ödüyoruz? Anlamış değilim.
Değil.
Yani 10 tane genel başkan yeter. Çünkü her şey sarayda ve tek kişinin emriyle gidiyor. Mahalli idarelerde de yani biz rahmetli Özal'la mahalli idarelerin yetkilerini, etkilerini, kaynaklarını geliştirdik. Şimdi en önemlisi imar rantı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı çevre ve şehri berbat etmek görevini üstlenmiş. Belediyenin reddettiği şeyleri tak diye yandaşların istedikleri rantları ve en riskli biçimde bakanlık ulufe gibi dağıtabiliyor.
Yani bir yeşil katliamı fütursuzca sürdürülüyor. Başta zeytin olmak üzere işte her bölgede yok madendir, yok bilmem nedir diye maalesef Türk tabiatı, ülkemizin varlıkları, yeşil varlıkları tüketiliyor. Ondan sonra da bilmem kaç milyar ağaç dikmiş. Ya o ağaç diktin de o fidan kaç senede olacak? 30, 40, 50, 100 yıllık ağaçla onu mukayese etmek mümkün mü?
Değil.
Değil. Şimdi yani genel başkanlar sempatiye, yandaşlığa falana göre değil, liyakata göre adam seçsinler bir. Ama öncelikle de tabii Türkiye'yi bir demokrasiye getirmek lazım.
Ama sevgili başkanım, şimdi bu kadar samimi konuşurken ciddi anlamda mesai vermiş biri olarak sadece yerel yönetimlerde değil, parti içinde de mesai verdiniz.
Hiçbir partide demokrasi yok.
Yani parti içi demokrasi yok.
Hepsine bak. Yok. Biz bütün genel başkanlar, tüm genel başkanlar tek otoritedir. Kimse kimseyi aldatmasın. Yani işte dar bölge, iki turlu seçim falan filan, bunları bakın yıllardır söyleriz. En azından 50 yıldır söyleriz. Ama kimse de uygulamaz. Meclise de o konuda bir kanun teklifi gelmez.
İzmir'de mi seçecek şimdi belediye başkanını?
Evet.
Yani İzmir'in halkı, İzmir'in efendim STK önüne koyanı seçecek yani.
Efendim önüne konanı şey. Yani işte eskiden vardı ya müntehab-ı evvel, müntehabi sani diye. Yani önceki tespit, sonraki vatandaşın takdiri.
Evet.
Şimdi yani burada gene genel başkanlar tayin edecek. Yani işte yok ön seçim falan filan, bunların bu ortamda hiçbirinin bir anlamı yok. Aldatmaca, yani Türkiye'de bir demokrasi, her sahada bir demokrasi komedisi yaşanıyor. Bakın şimdi asgari ücret diyorlar değil mi?
Evet.
Yani bir sürü laflar üretiliyor, toplantılar, hepsi anlamsız. Sonunda Sayın Cumhurbaşkanı ne lütfedecek?
Bırak diyecek.
Ya o yani şimdi ya halkın aklıyla oynamayalım. Yani genel başkanlar laf üretmeyin, icraat üretin ya. Yani şimdi bu ülkenin gerçekleri bir kere yargının bağımsız olamadığı bir ülkede hiç müsbet şeyden bahsedemeyiz.
Maalesef.
Yani inancımızda da ve mevzuatımızda da adalet mülkün temelidir diyor. Mülk ne? Devlet.
Başkanım, bu genel politikada ciddi bir sıkıntı var. Hukukta ciddi bir sıkıntı var.
Hiç
Nereden tutsak hepsi dökülüyor.
hepsi dökülüyor. Bakın şimdi yani ben maliyeciyim abicim.
Burhan Özfatura'nın, evet, biliyorum.
Yani ta 64'ten beri hesap uzmanı olarak, defterdar olarak, başbakanlık müşaviri olarak ve üniversite hocası olarak devletime hizmet ettim. Ve belediye başkanı olarak.
Hiçbir dönemde ekonomi bu kadar kötü değildi ya. Hiçbir dönemde vergi adaletsizliği ve denetimsizliği bu kadar zirve yapmamıştı. Buna rağmen hala pembe tablolar çizilebiliyor.
Burada muhalefetin de eksikliği var mı?
Var tabii, kendi işlerinde kavga, onların muhalefetin düşmana ihtiyacı yok.
Kendi içinde.
Kendi işlerindeki kavgayla birbirlerini pirana balıkları gibi yemekle meşguller.
Yiyorlar.
Yani şimdi hakikaten ümitlenmiştik. Altılı masaya ben kalben ve fikren çok destek vermeye çalıştım. Ama tamam, şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na fatura kesiliyor ama en çok gayret gösteren de, iyi niyetle çalışan da oydu. Yani oy sayımlarının, mültecilerin benzeri bir sürü atraksiyonların hiç etkisi olmadı mı?
Şöyle diyelim, kazansaydı herkes diyecekti bizim payımız var kazançta, ama kaybedilince Kemal Kılıçdaroğlu'na fatura çıktı.
Ama kim kazandı? 50'ye yakın milletvekili. Tek başına seçime girseler hangisi bir tanecik bile evet, yani insanın
Mümkün değil. Mümkün değil. Ki bunu herkes biliyor. Burhan Özfatura'nın kalbinde, gönlünde nasıl bir büyükşehir belediye başkanı yatıyor?
bir kere bir, gerçekten liyakat sahibi olacak. İki, istişareye önem verecek. Yani lider bilmez, bileni bilir. Ben hep şunu söylüyorum. Akıllı adam kendisinden daha akıllı insanların aklını kullanan adamdır.
Bravo, çok güzel.
İki, Efendimiz buyurmuş ki Allah sevdiği yöneticilere açık sözlü danışmanlar lütfeder, sevmediklerine dal kavuklar musallat eder.
Çok güzel.
Yani onun için kafayı böyle değil, böyle sallayan senin gerçek dostundur. Çünkü belediye başkanı kabul etmek lazım ki daha sabahtan kafası karışıyor. Herkes bir şey istiyor. Onu uyaracak, onu hatalarından döndürecek, ikaz edecek bir ekibe ihtiyacı var. Ve bir de şimdi maşallah bazı başkanlar ve bazıları her şeyi biliyor. Mümkün değil kardeşim.
Bilemez ki.
Allah bize lütfetti. 32 bin konut yaptık. Ege Kent ve Yapı olarak. Yani çok mutluyum. Ama ben inşaattan hiç anlamam. Ama ekibim namusluydu. Artı benden çok değişik politik görüşü olmasına rağmen İnşaat Mühendisleri Odası'na müteşekkirim. Üniversiteye müteşekkirim. Yani üçlü dörtlü bir şeyle bak bugüne kadar Ege Kent ve Yapılar'da Allah kazadan korusun en küçük bir şikayet olmadı. Büyük kanal hiç anlamam abi. Ama benim zamanımda bitti ama ehline verdik işi.
Ama sizin zamanınızda oldu. Tabii.
Ben Bekarken anam şımarttı, evlendim karım şımarttı. Kendime hayatımda bir çorap bile almadım biliyor musun? Çünkü hesap uzmanlığının verdiği bir şey, sanki indirim yaparsan yanlış yorumlanır. Yani pazarlık yaparsan falan.
Bir hatırlatma yapalım, metro.
<clears throat> Şey yaparım yani Tansaş'ta dürüst ve liyakatlı önce İrfan Akçe sonra Bülent Sezen harikalar meydana getirdiler. Ya bana kalsa alışverişi hiçbir şey anlamam ki. Ama anlayanı bulacaksın, dürüst olacaksın. Metro aynı şekilde. Yani metronun başına getirdiğim arkadaşlar biliyor musun? Politik olarak bana tam tersi. Hatta Hanefi Caner geldi dedi ki ya başkanım sen dedi çok yıpratacaklar. Niye? Benim dedi politik görüşüm belli. Sana oy da vermedim. Oğlum dedim kendine güvenmiyor ama güveniyorum dedi. Hırsız mısın? Değilim. Git dedim sen köstebek gibi yerin altına gir. Bir tek politikacı benim. Sen çeneni kapa yeter. Ve çocuk yüzümüzü hak etti yani. İnanılmaz başarı gösterdi ya.
Belediye başkanı çok iyi bir yönetici olmalı o zaman.
O kadar.
Değil mi?
Koordinatör. Ha, engel çıkarsa benim görevim o engeli aşmak.
Aşmak.
Benim görevim ona mali bakın biz 1.2 milyar dolar harcadık metroya ve büyük kanala.
Doğru.
Güya Özal da beni çok severdi. Tansu Hanım da çok sayardı. Sen maliyecisin bulursun dedi, bir kuruş vermediler. Allah'a şükür bakın 10 sene bir gün bile maaşlar, sigorta ödemeleri, vergi ödemeleri istikrar aksamadı.
Bu projelerin bütçeleri
Bunlara rağmen. Neden? Tasarruf. Ben 10 yıl ilk emrim tek bir makam aracı, tek bir mobilya mefruşat ve diğer konu tek bir israf olmayacak. Ben genel sekreter yardımcısını benden habersiz bir koltuk aldı diye görevden aldım. Yani şimdi niyet hayır, akıbet hayır. Allah yardım ediyor. Böyle en sıkıştığımız zaman da bir bakıyoruz bir yerden bir imkan çıkıyor. En sonunda Tansaş'ı satmak zorunda kaldım ama büyük kanalı ve metroyu bitirdim yani.
çok önemli şimdi söylediğiniz.
İstikakları ödedim. Yani şimdi dediğim gibi siz iyi niyetli olursanız Allah da yardım ediyor. Ve ekip çok önemli. Yani belediye başkanları partilileri değil, liyakat ve ehliyet sahiplerini seçecek ekip olarak. Yani şimdi
Şehirdeki herkesin belediye başkanı.
işte zaten onun için bakın biz mesela ne kurduk? Danışma meclisi kurduk. Yani 100 kişi falandı. Çoğu bana oy vermemiş adamlardı. Ama bir fikri var adamın. Engelliler Meclisi kurduk.
Bana oy vermeyenlerle çalıştım diyor sevgili başkan. Ben tekrar etmek zorunda kaldım. Çok önemli.
Evet. Tabii Engelliler Meclisi kurduk. Esnaf masası kurduk. Yani esnafı yetkili kıldım orada. Ya benden daha titiz davrandılar abi.
Ne kadar
Benim vereceğim <laughs> tavizleri bile
Ama siz orayı delege ettiniz. Siz teknik direktör oldunuz, sahaya hiç demediniz ben de buna karışayım.
evet, hiç karışmadım.
Çünkü gelenler size dediler ki bize bırak. Bizi denetle, biz en iyisini yapacağız.
Bakın
Ve nitekim sonuca döktü.
şirketler bakın bizim Allah'a şükür benim zamanımda hepsi kar etti. Neden? Bütün şirketlerin yönetim kurulunda ve denetiminde mutlaka mecliste grubu bulunan her partinin bir elemanı vardı. Onlar kontrol ediyordu.
Muhalifler de.
Muhalifler de dahil ve çok sayıda da yeminli mali müşavir. En titiz biçimde kontrol ediyordu. Bana soruyordu genel müdür, efendim bunda ne yapayım? Git diyordum, YMM'ye sor. Şimdi
Oradan geç.
benim kafam şimdi karışık, hakikaten. Çünkü günün yoğunluğu içinde konsantrasyonumuz dağılıyor böyle. Gerçekçi olmaktan git diyordum, ona sor. O ne derse onu yap. Bir de mecliste ayrıca mevzuatta olmamasına rağmen Şirketler Denetim Komisyonu kurduk. Şimdi böyle açık, net, şeffaf olunca mesela benim ihalelerim herkese açıktı ve zorla <laughs> muhalif belediye meclis üyelerinde birer tanesini gözlemci olarak oraya sokuyordum.
Müthiş.
Yani gazeteciler geliyordu falan böyle bir şamatayla, yani büyük ihalelerin hepsi. Ve en küçük bakın bir şey çıkmadı yani. Dedikodu çıkmadı.
Başkanım, çok arzu ediyoruz.
Yani neden? Açıklık.
Çok arzu ediyoruz.
Yani meclis açık olacak.
Güzel işler olsun. Çok güzel işler olsun.
İcraatlar şeffaf olacak. Ya bakın yani Allah rahmet eylesin Ankara Belediye Başkanı ve İstanbul bu şeyden, tabii bizim o zaman o kadar teknik imkanımız yoktu. Mesela ihaleleri ve meclis toplantılarını şeyden, internetten böyle şey canlı veriyor.
Canlı veriyorlar. Canlı veriyorlar.
Yani ya biz de İzmir'in o zaman televizyonları vardı. Onlara da rica ettik ama
Ama bu teknoloji yoktu.
bu kadar yoktu.
Yoktu.
Yani bu kadar belki vakitleri de bize tahsis edilemiyordu.
Yoktu. Şimdi çok basit başkanım. Çok daha ulaşıyorlar.
Ya herkes incelenmeli.
İnceler.
Mesela ben devamlı mizanlarını şeylere veriyordum. Geçici mizanlarını meclis üyelerine, gruplarına.
Baksınlar, okusunlar.
Yani her şirketi incelesin.
İtirazları varsa meclise gelsinler.
Tabii şimdi biri bir tenkit etse meclise diyordu ki sizin partinizin o şirketteki temsilcisi kim?
O görüyor.
Ahmet. Ahmet Bey ya kardeşim bana ne soruyor bunlar ya? Ben size karıştım mı? Anlat bakalım <laughs> diyordum. Ya abi politika yapıyor diyordu. <laughs> Birbirlerini şey yapıyorlardı, engelliyorlardı. Yani şimdi açık ve net olunca ve de samimi olunca Cenab-ı Hak müthiş yardım ediyor. Hiç sıkıntı çekmedim. Bak onu şey yapayım.
Başkanım çok güzel, inanın çok güzel.
İtiraf edeyim.
İnsan duydukça da mutluluğu daha bir kat artıyor. Ben size çok, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Yani
Böyle bir sohbete imkan verdiniz diye.
inşallah yani yeni adaylarımız Bu gönlümüzden geçen ölçülere uygun olurlar ve güzel hizmet ederler.
İnşallah. İnşallah.
Yani politika ferdi zenginlik sebebi olmamalı.
Olmamalı.
Bakın ben yani önemli şirketlerin Tansaş, işte inşaatla ilgili imar şirketlerinin falan yönetim kurulu başkanıydım.
%100 katılıyorum.
Ama bir lira bile hiçbir zaman huzur hakkı ve benzeri ücret almadım yani. Çünkü tepeden başlıyor iş.
Aynen. Siz yaparsanız diğerleri yapar.
Yani benim bir lafım var. İmam kaşınırsa cemaat uyuz olur.
Final cümlesi olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim sevgili başkanım.
Sağ olun.
Evet, GEZ TV ve İzmir'e Dair TV izleyenleri, dedik ya efsane başkan o kadar harika şeyler anlattı ki aslında söyledikleri o özeti uygulayan bir belediye başkanı sadece İzmir için değil Türkiye'nin bütün büyük şehirlerinde hem hızlı hizmeti hem de huzuru sağlarlar.
Estağfurullah. Ve bir de İzmir'deki partisi ne olursa olsun bütün adaylara ve Allah'ın için bir kısmı nezaket gösterip geliyorlar.
Buyurun. Gelmeleri de gerekiyor.
Konuşuyoruz. Hayır, yani kendimde bir şey görmüyorum. Ama benim dönemimde başarısı ve dürüstlüğü tescil edilmiş bir sürü arkadaşım hala benimle beraber.
Ne güzel.
Her türlü desteği vermeye de hazırız. Yani politik
Evet.
etiketi hiç önemli değil.
Çok güzel.
Yeter ki iyi niyetli olsun.
Buradan önemli bir çağrı yaptı Sayın Doktor Burhan Özfatura, efsane belediye başkanı. Diyor ki bana gelsinler, ben bütün bilgim ne varsa hepsini aktarayım belediye başkanlarına. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.